Selam, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Allah'a şükür gayet iyi. Sizler?
İyi, çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin. Buyurun.
Ee, ödül törenindeyiz ve de iki bin yirmi iki partisi Salih Keçeci'nin. Ee, sizin için iki bin yirmi iki nasıl geçti efendim?
Yılın kötüsü iyisi olmaz derim ben. Gereken olmuştur derim. Şükürler olsun. E, gayet iyi e, geçirdik. Her yılın sürprizleri olabilir. İnşallah iki bin yirmi üçte çok iyi geçecek. Öyle ümit ediyoruz.
Sizin peki iki bin yirmi üçte bir planınız, bir hayaliniz var mı efendim?
Her zamanki gibi çalışmalarımız devam edecek. Yeni albüm şu anda da çalışıyorum. İnşallah iki bin yirmi üçün başında çıkarırız.
Çok güzel bir...
Single var ama beş eserden oluşan. Ona uğraşıyorum. Yarın da hatta çalışmalar devam ediyor. Daha sonra iki bin yirmi üçün ortasında on eserden oluşan başka bir albüm yapacağım.
Güzel.
Kurtlarımızı dökelim diyoruz. Ne zamandan beri <laughs> albüm yapmadık. Sanıyorum camiada, müzik camiasına pek albüm yapılmıyor son yıllarda.
Evet, evet.
İnşallah bunları, e, aşacağız.
Siz ne zamandır yapmıyordunuz efendim? Uzun zaman oldu değil mi?
Yani diyebilirim on senedir ama bu arada tribute çıktı.
Değil mi? Ha, onlar çıktı ama bu yeni şarkılar var değil mi bu albümlerde?
Yani tribute çıktı. Bu tabii her zamanki gibi benim bestelerim.
O, yeni, ama yepyeni.
Yapıyor tabii tabii.
iki bin yirmi üç model. <laughs>
İnşallah gönül dostları sevecek ümit ediyorum.
Ee, aslında çok büyük bir sürpriz bu iki bin yirmi üç için. Siz hayranlarınız için diyebilir miyiz?
Ya, bizi sevenler Allah razı olsun sevgilerini gösteriyorlar. Ben çok mutlu oluyorum. Ee, çünkü biz de içimizden geleni yapıyoruz. Aşkla yapıyoruz. Onlar da, sevenler de sevgiyle, aşkla dinliyorlar. Ee, gönül dostluğu böylece kuruluyor. Ne güzel.
Konserler olacak mı efendim?
Benim sahne çalışmam olmadığı için düşünmüyorum açıkçası. Ama belki iki bin yirmi üçün içinde on beş yirmi yıldan beri yapmadığım bir film çalışması olabilir. O zaman yapacaktık. Çok önemli, çok sevdiğim bir hikayeydi. Ee, son derece iyi diye tanımlıyorum. İzleyenler iyi yaparsak sever bilir. Öyle bir film çalışması olabilirdi. Yani onu düşünüyorum çünkü.
Sizin yazdığınız senaryo mu efendim?
Senaryo benim değil ama çok sevdiğim bir hikaye. Senaryo haline daha ziyade getireceğiz.
Siz mi oynayacaksınız?
Ee, tabii ki
Ya da aklınızda bir isimler var mı başka isimlerde?
henüz düşünmedim ama ismi Orhan Baba olacak.
Orhan Baba olacak. Hayat hikayeniz gibi bir şey oluyor o zaman.
Hayır değil.
Değil.
Ben hayat hikayemi yapmadım, düşünmüyorum da.
Başkası yaparsa düşünür müsünüz?
Ee, ya daha doğrusu bunları düşünmedik açıkçası.
Yani ne, ne dersiniz daha doğrusu?
Yani bana ait bir şey ben yapmak isterim fakat hayat hikayesini, hikayemi yapmayı düşünmedim. Benim hayat hikayemde e, bazı arkadaşlarımızın Yaşadıkları bazı dramatik olaylar yok. Onlar büyük ilgi görüyor ve çok e, değişik olduğu için ve acı olduğu için insanlarımız çok üzüldüler. Ben de çok üzüldüm. Benim hikayemde çocukluğumdan itibaren ben ne güzel bir şey. Çok mutlu büyüdüm. Herhangi bir sorunumuz vesairemiz olmadı. İlle sorun mu lazım? Hayır.
Değil.
Ama başımızdan geçenleri anlatmaya kalkarsak me- mesleki olarak da çok büyük olaylar yaşadık, ayrı konu.
Ama sizin hayatınızda bir yok ama tabii mesleki açıdan. Efendim.
İnşallah onları da anlatırız.
Siz var mı sorunuz?
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, efendim size bir ricam var.
Berhudar olun.
Biz e, elli elli diye bir program yapıyoruz. E,